Bir şey oldu olabilir. Ama Allah daha beterinden saklasın şimdi. Yani tamam yüzüğü evet attım. Ama biz normalde her gün yok Esra abla, Allah korusun.
Yani evlenseniz boşanmaya gidecektiniz.
Asla öyle bir şey olmaz bizde. Bizde boşanmak yok. Ki bir gün gerçekten de eğer sevgimiz birbirimize karşı biterse ya anlaşamazsak o zaman olur ki Kübra da ben de ikimiz de Allah korusun diyoruz. Ki saatimizi dahi yani bu bilekliği taktığım zaman veyahut da her gün bu yüzüğü taktığım zaman veyahut da onun saatini taktığım zaman her gün birbirimize karşı
<laughs> Hiçbiri de yok.
Ya yok, bugün şey yapamadım.
hayır şu an <laughs> arkada şu an çantada neyse her gün benimle evlenir misin? Evet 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 diye biz bunu söylüyoruz birbirimize karşı. Veyahut da günde iki kere çıkardığım zaman bu yüzüğü taktığım zaman benimle evlenir misin? Ya saati, misal şimdi saati çıkardım ya ben.
Hı?
Sabah gece uyurken, sabah kalktığım zaman hazırlanırken eşime tutuyorum saati veriyorum. Veyahut da eşim orada direkt alıyor saati. Kübra bana orada diyor benimle evlenir misin? Bu sefer ben saati oradan alıyorum. Kübra benimle evlenir misin? Böyle güzel bir sözlerimiz oluyor birbirimize karşı.
Beynim yandı.
Beyniniz yani. Şöyle göstereyim.
Yandı çünkü
Şimdi yani normalde biz ilişkimizde heyecan.
bunlar işin cilvesidir, işvesidir. Hiçbir aşk sonsuza dek sürmez, hiçbir sevgi de sürmez. Ama şu var, şuna çok inanıyorum.
Perilere inandığınızı bilmiyordum.
Yükümlülük, yani hayat sorunları insanı bazen çok yoruyor. Yorgun hissettiriyor. Hatta o günlerde ben kendim adıma söyleyeyim. Ben mesela yalnız kalmayı çok severim. Çok severim yalnız kalmayı. Yani hiç kimseyle vakit geçirmek, kendi başıma kalmak isterim. Bazen açıklama yapmak bile istemem kimseye. Sorunumu kendi içimde çözerim, oradan çıkarım. O arada da buna saygı duyabilecek bir eş isterim. Anlayabilecek bir eş isterim. Bazen iş hayatım beni çok zorlar. Çok yorar. Bunu birçok insan yaşar. Bazen borçlarınız vardır. O borçlardan dolayı derin bir kaygı yaşarsınız. Yani bırak gülümsemeyi, böyle nefes almak bile zor gelir. Siz oralarda çok zorlanırsınız.
Ha, işte bu olanların hepsi başımıza geldi Esra abla. Şimdi benim moralim bozuk olduğu zaman Kübra yanıma geldiği zaman konuşmak ister misin? Hayır dediğim zaman veyahut da evet dediğim zaman fark etmiyor. Ya konuşuyoruz ya da konuşmuyoruz. Kübra nasıl davranacağını çok iyi biliyor. Ben de öyle.
Niye davranamadınız peki?
Birbirimize karşı.
Dün akşamki krizi yönetemediniz?
Bugün işte her şeyin bir ilki vardır Esra abla. Ki bugün o olanlar da tamam bir yandan oldu ama bu da bize tecrübe kazandırdı. Çünkü Kübra'nın yani ben bu hareketi yapıp da Kübra'nın üzülmesini görünce dayanamadım yani. O yüzden gidip eşim yine benim eşim yani. O benim ben onunum.
Şimdi bak, Kübra öfkesini dile getirdi, konuştu, sinirlendi. Senin mesajda onunla ilgilenmemen onu rahatsız etti. Bir tepki koydu ortaya.
Anladı, hatasını anladı, ben de hatamı anladım.
Ama sen böyle bir kavgayı fırsata çevirip ayrılmayı düşündün.
Hayır ayrılmayı değil işte. Anladık yani bak birbirimize karşı hatamızı anladığımızdan dolayı o özür diledi ben özür diledim.
Ya bundan dolayı ben de yanına gittim. Dedim ki ben de özür dilerim. Yani seni seviyorum dedim. Başımıza böyle şeyler geldiğinden dolayı.
Abdullah, bir de bir şey hatırlatabilir miyim?
Tabii buyurun hocam.
Çok üzerinden geçmeden. Bana her zaman şey çok tehlikeli gelir. Yani çok sevince her şey mübahtır. Çok sevince her şey kabul edilebilir.
Evet.
Çok tehlikelidir. Çünkü bu iki tarafında toksik, olumsuz ve yanlış taraflarını sanki kamufle etmek için bulunmuş bir gerekçe gibidir. Sonuçta az önce Esra Hanım'ın dediği gibi aslında bugün yaşadığınız nitekim küçük bir olaydı. Şimdi
Evet.
Aynen öyle.
bunda bile bu kadar dakikalar içinde duygular savruluyorsa yarın öbür gün gerçekten bu çocuğun ekonomik, maddi, manevi zorlukları, hayatın gerçeği önünüze geldiğinde yani anne babalar bunu daha iyi bilirler. Yani bazen hatta öfke kontrolünü sağlayan şey bile bazen hayat zorluğudur. Öfkeni kontrol etmek zorundasındır.
Ama tamam da her şeyi şimdi çocuktan söylenilmesin yani. Çocuğun şimdi yeri ayrı, eşi bizim aramızdaki olan muhabbetimiz ayrı şimdi hocam yani. Böyle bir olay yok yani. Şimdi ben eşime küstüm diye veyahut da çocuğumun bir derdi var veyahut da mamasıdır, bezidir, geçimidir, şudur budur. Ben ona sinirlendim diye onu düşünürken sıkıntıya girdim diye kalkayım eşime mi yansıtayım? Bu gayet...
Yok, ben ikisini ayrı söylemiyorum. Ben aslında sadece şunu söylüyorum. Hani gölde boğuluyorsunuz, bebekle birlikte okyanus geliyor diyorum aslında.
Evet.
Yani bunlar daha küçük meseleler.
Tamam ne kadar güzel işte. Tamam ne kadar güzel yani mutluluğun resmi.
Daha paçalarınız ıslandı anlamında.
Evet.
Hayır tamam işte ben bunu güzel algılarım yani.
Şimdi
Ki bizim aşkımızın meyvesi.
tartışmanız değil, tartışmanızın şekli ve boyutu önemli. Şimdi bizim ülkemizde basını da bazen sıçradığı kadar ikinci sayfada görüyoruz.
Sıçrıyor.
Böyle işte kadın cinayetleriyle ilgili olgularda genelde insanlar şunu kaçırıyorlar. Bağlı olan, birbirine bağlı olan insanlardan bahsetmiyoruz. Oradaki aşırı sevgi, aşırı birbirine bağımlı olan insanların şiddeti çok yüksek oluyor.
Evet öyle olayları ben de biliyorum doğru.
Maalesef ki o şiddet eylemlerinde, o kadın cinayetleriyle boşanma aşamasındaki evrelerde de o çiftler birbirine çok bağımlı.
Biraz önce izah etmeye
Evet genellikle öyle.
Yani sizin,
çalıştığım oydu. Bu çok küçük ve basit görünen şey.
Yani insan sevdiğini üzer diye bir tabir var.
şimdi o yüzden de sana şunu, sizin tartışmanız değil.
Evet doğru.
Hı hı.
Yani çiftler arasında 100 defa bana geldiklerinde ben mesela ilk sorduğum soru, siz birbirinizin ağzından ben boşanıyorum kelimesini daha önce duydunuz mu? Bakın kavga edebilirsiniz ama boşanma kelimesini, boşanıyorum, boşanıyorum, pezevenk haline onun artık anlamını yitirmiştir. Oradaki artık sınır bakın, insanın evlilikle ilgili yüzük bizim simgesel bir şeyimizdir. Beraberliğimizi gösterir ya, onu artık tartışma yapabilirdin.
Evliliğin simgesi.
Kübra seni dinlemek istemiyorum. Haksızsın. Aynı şekilde de ağzından da yanlışlıkla bir hakaret ya da küfür çıktı.
Evet.
Odayı terk edebilirdin, bunu yapabilirdin ama yüzüğü atmak Çok en üst boyutta bir eylemdir.
Aynen.
Hayır, orada zaten bir takım şeyler yaşandığından dolayı sinirlendim.
O yüzden de ama bugün size çocuklar bunu
Böyle bir şey gerçekleşti.
İşte
söylüyorum, hoş geldiniz dünyaya.
gerçek, bugün ilk kez
Evet, teşekkür ederim.
Evet, dünyaya
gerçek dünyaya geldiler.
Gerçeği yaşadım.
hoş
Hayır.
Ben bu arada Hikmet Bey'i de stüdyoya almamıştım.
geldiniz, tartışarak geldiniz.
Hayır, genellikle normalde bizim bugüne kadar asla kişisel kavgamız olmadı, tartışmamız da olmadı.
Hikmet abi de tüm olayları yan taraftan izledi. Hoş geldiniz Hikmet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Aslında bu ilk reklama giderken yaşanan bir krizmiş.
Evet.
Sonra biz diğer konuyu işlerken herhalde birazcık daha hızlandı. Daha da yükseldiler birbirlerine.
Evet.
Öncelikle dün akşam kaç ay sonra kızınız Kübra sizinle aynı evde kaldı?
Şubat mı? 6 ay var.
İlk kez anne evinde, baba evinde kaldı.
Evet. Doğru. Evet.
Nasıl geçti geceniz?
Yani beklediğimden iyiydi. Yani Kübra sakindi. Bir sıkıntı, daha çok annesiyle vakit geçirdi.
Hı hı. Çok güzel.
Yani bir sıkıntı olmadı.
Beraber yattıklarını söyledi.
Doğru.
Annemle evet beraber uyudum.
Beraber yattılar.
Dertleştiniz mi anneyle?
Yani annemle konuştum birazcık, hem bizim süreçlerimizden bahsettim.
Hı hı.
Kendi mesela nikah istemediğini söyledi. Fakat anneme sorduğumda o nikahın olmasını istediğini söyledi.
Hı hı.
Yani Hikmet Bey nikah istemiyor,
Yani her şeyden bahsettim.
Abdullah Bey, evet.
kaynanam istiyor yani.
Yani olmak, yani olmalı diyor. Olsun diyor.
Çünkü senin bir gebeliğin var.
Yani hem gebelikten ziyade hem yani o da diyor ki çocuk sonuçta babası yani. O da onun soyadını taşısın istiyor doğal olarak.
Hı hı. Yani doğru da olsa, yanlış da olsa siz bu kadar bu ilişkinin arkasındaysanız o nikah kıyılsın. Annenin sana olan yakınlığını, samimiyetini hissettin mi?
Yani şöyle beni dinlemesinden dolayı bu hoşuma gitti. Yani en azından şunu da altını çizeyim, suda doğruya doğru en azından öyle bir hakarette bulunmadı.
Evet, bana hiç hakaret bulunmadı. Hiç saygısızlığını görmedim bana.
Yani onun için de ben izliyorsa da teşekkür ederim.
Sizin adınıza çok sevindim.
Aynen ben peki nerede en çok nerede mutlusun peki Kübra?
Dilerim daim olur. Neyi?
Bunu ben de sizin huzurunuzda söylemek istiyorum.
Esra Hanım, şimdi o ben görüntüleri seyrettim arkada.
En çok nerede mutlusun peki? Dün orada kaldın ya, bir orada kalıyorsun, bir de benim yanımda kalıyorsun ya. En çok nerede mutlu oldun yani? Nerede oluyorsun mutlu?
Bu soru ne biliyor musun?
Dün
Bir çocuğa anneni mi seviyorsun, babanı mı seviyorsun demek gibi bir şey yani.
Evet. Hayır, yok, hayır. Hayır, hayır estağfurullah, öyle şey mi olur ya?
yok sizin dediğinize güldüm, özür dilerim.
<laughs> Şimdi nerede çok mutlu oluyorsun yani, mutlu oldun mu? Olmadın mı? Çünkü ne de olsa 6 ay sonra bir baba anne evine gittin yani.
Yani şöyle
Esra Hanım.
bir şey var. Hani genelde bize
Esra Hanım.
Hikmet abi söz vereceğim.
yani söylemem uygun mudur bilmiyorum. Genelde bize hani bir sarılarak uyuruz mesela. O çocuğunu sever mesela. Hani o yatarken mesela o eksikliği gerçekten hissettim ve yatarken de biraz duygulandım yani.
Ha, ben şeyden bahsediyor sandım.
Yani özledim yani o anı.
Ben olduğum için bir şey değil bu ama. <laughs> Neyse.
Hayatım yani her yer, her ev, her evin dünyası, yaşantısı farklı.
Yani çünkü
De düşünsenize ben eve geliyorum, annemlerde kalmışım, kocam bana soruyor. Nerede mutlusun Esra? Ya insanın yuvasını kurduğu yer, yuva yaptığı yer kendi dünyasıdır.
Ama Esra abla bizim bir sıkıntı.
Aile evi yine o çocukluğuna ait hatıraları canlandırdığı yerdir.
Peki
İkisinin yeri ayrı.
İkisinin duygusu farklı.
güzel bir şekilde mi gitti Esra abla?
ama şöyle de bir şey var.
Şimdi baba evinde çocuk oluyor, bu evde yetişkin oluyor.
Ben dün ne yaptım burada? Hayır, ben uzun zamandır ne yapıyorum burada Esra abla Kübra'ya? Gitmesi için ailesine.
Hayır o konuda bir şey demiyorum ama nerede kaldın, anneni mi seviyorsun, babanı mı diyemezsin yani. Koca kadın.
Ya olur mu Esra abla, o benim koca bebeğim ya.
Hikmet Beyciğim çok sevindim sizin adınıza. Yani bunu başarabilmiş olmak bence güzel bir nokta oldu.
Ki bizim ilk defa da kişisel bir kavgamız oldu bugün.
Teşekkür ederim.
Yine kişisel bir kavga değil yani, o
Tartışmayı izlediniz.
Şimdi 10 dakika evvel Kübra buradaydı.
taraflardan başladı.
Nazar değdi.
Yani.
O şahıs oradaydı.
Hı hı.
Yani
Nazar değdi.
Yine manipüle ediyorum seni aman.
çok farklı konuştular. 2 dakikada manipüle etti onu.
Sesi.
İstersen oraya otur aşkım sen.
Ne vaziyete geldik? Ben bir şey öğrenmek istiyorum Esra
Oraya otur ama
Tabii
Hanım.
manipülerden yani yeni kurtulduk yani.
buyurun.
Şimdi
Bu
Bekleyin Kübra, babam bir şey söylüyor.
yeni nikah
ya.
müracaatlarında şöyle bir sistem var. Sağlık ocağına başvuruyorsunuz.
Hı hı.
Biz başvurduk, hepsini çıkardık biz.
Kan örnekleri istiyorlar, tarihleri falan istiyorlar.
Evet.
Bir de duruma bakıyorlar, ona göre psikiyatriye yönlendiriyorlar.
Evet.
Hı hı.
Ben Gizem Hanım'a bu konuyla ilgili bir soru sormak istiyorum.
Hayır, yeni evlilik dönemlerinde sağlık raporu istiyorlar.
Tabii buyurun sorun.
Ben de gittim sağlık raporunu çıkardım.
Gizem Hanım, şimdi bu konularda sağlık ocağı bakıyor ki şahısa, eğer ki
Sıkıntı yok.
Yani hem nikahın olması için bir de olmaması için ayrı bir çaba gösteriyorsun.
bir arızalı bir durum varsa onu Bakırköy'e yönlendiriyor.
Şimdi Esra abla ben bunu anlamadım ama bir
Bekleyin Hikmet
Şimdi ben
nikahın
Bey, Gizem Hanım'a
anlamadım.
olmasını istiyor, bir
bekleyin.
Bunlar sağlık ocağına gittiği zaman bu şahısı mutlaka sağlık ocağındaki doktor görmüştür.
olmamasını istiyor.
Hı hı.
Bunu ben yönlendirdiğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
İlkinde yönlendirmiştir.
Hayır, yönlendirmediler.
Tekrar yönlendirdi mi diyorum, ben onun bir cevabını alamadım. Yani bu durumda yani siz bir psikiyatri doktoru olarak bu arızalı bir insanı
Hayır işte diyorum ki gittik. Gittik 6 ay geçtiğinden dolayı.
Psikolog, Gizem Hanım
görseniz buna bir rapor verir misin?
Anlamıyorum ki.
Ben
psikolog.
Ne anlatayım? Ben anlatmıyorum ben ya.
merak ediyorum. Yani
Şöyle genel geçer bir bilgi vereyim klinik psikolog olarak.
Ben niye bir şey ispatlıyorum ki ben ya? Peki. Hayır.
Şimdi hatta daha önce de değinmiştik buna.
Yani Yaşar'a mı karşı gelelim?
Sağlık ocakları olsun, aile hekimlikleri olsun. Sonuçta tıp eğitimini almış, hekimlik görevi yapan hemen her doktor, hatta hepsi genel geçer psikiyatri bilgisine vakıftır, hakimdir.
Ay, çekmem.
doğru.
Ekstra psikiyatri olmasına gerek yoktur. Bu şu demek. Yani bu tarz başvurularda aile hekimliğine gidildiğinde, böyle bir başvuru kapsamı altında bir sağlık merkezine gidildiğinde zaten oradaki yüz yüze görüşme bir nevi değerlendirmedir.
Doğrudur.
Bir nevi genel bir gözlemdir.
Sistemde de her şey kayıtlıdır.
Gerekli görür ise, hatta biz bunu 2-3 hafta önce yine konuşmuştuk. Yani
Evet hocam.
Doğru.
genel yüz yüze gördü ve bir değerlendirmesi oldu ve yönlendirme diye yönlendirdiyse ve bir not düştüyse bu muhtemelen sistemde yer alır ve bunun takibi yapılır.
Ama bu 6 ay önceki durumda, 6 ay sonrasında tüm işlemler.
6 ay önceki yönlendirdi ama şimdiki yönlendirdi mi
Ama işte
Ha tamam Hikmet
yönlendirmedi mi? Eğer
sizin verdiğiniz aceleden
Beyciğim şu anda sadece şunu
yönlendirmediyse burada bir
dolayı
söyleyebilirim.
zaaf var yani.
ben sağlık ocağındaki hocaya söyledim.
Bir dakika, sadece şunu söyleyebilirim.
Hadi hadi hızlı hızlı dedim.
Şu an itibariyle yine o sağlık raporunu aldığında Abdullah Üçöz'ün herhangi bir yönlendirilmesi olmadı. Her iki tarafında evliliğe engel bir durumu Yok, nikah başvurusunu yapıp nikah tarihi alabilirler.
Evet Esra abla, işte ben de bunu söylüyorum ama anlamıyor.
O zaman bunu eğer sağlık ocağındaki doktor yönlendirmediyse sorumluluk ondadır.
Siz de söylüyorsunuz, anlamıyor.
Anladım. Bu 6 ay önceki.
O.
Hayır yok.
Ben şimdikini diyorum.
Şimdi Hikmet abicim ama şöyle bir durum var. Şimdi verdiği 6 ay sonra
Evet.
Belgeyi, keşke belgeyi götürseydim ama.
işte oradaki atıyorum ki sürece baktılar, evlenebilir dediler. Yani bir 6 ay sonra da Abdullah için evlenemez de diyebilirler. Anladınız mı?
Ama 6 ay gitmesi lazımdı oraya.
O kötü alışkanlık varsa, madde alışkanlığı varsa
Ama hayır işte bu 6 ay
6 ay
idare.
Ya şimdi
önceydi.
gitmesi lazım.
belediyeye zorla psikoloğa yönlendir diye yalvarmamız mı lazım?
Mesela her ay gitmesi lazım. Hiçbir şekilde gidilmedi. Kağıtlar alındı, yırtıldı, atıldı.
Ben onu anlamadım. Yok.
Hayır yırtıldı atılmadı işte.
Yırtıldı, atıldı.
Hayır.
Şimdi Hikmet Bey şöyle söyleyelim, insanların da kafası karışmasın.
Evet.
Bizim ya aile hekimlerine ya da özel olarak tespit edilen bazı özel hastaneler ya da kliniklerde evlenmeyle ilgili olarak bu raporları vermeye yetkinler bakanlık tarafından.
Evet.
O yüzden de bu raporların geçerlilik süresi 6 aydır. Şunu ifade etmeye çalışıyorsunuz, psikolojik rahatsızlığı olan insanlar evlenemez gibi bir durum söz konusu değildir. Evlenme engeli olarak bahsedilen bir takım akıl hastalığı ya da akıl zayıflığına neden olan şey vardır. Böyle rahatsızlıklı olan kişilerde de heyet raporu alınır. Bu akıl hastası evlenebilir mi diye. Her akıl hastalığı ya da ruh sağlığı ile ilgili hastalık da evlenmeye engel bir durum değildir. Ama bundan önce 6 ay önce müracaat ettiklerinde aile hekiminin onları neden yönlendirdiğini bilemiyorum. Uzmanlık alanım değil. Ama getirdikleri evrakların içerisinde Türk Medeni Kanunu'na göre evlilikle ilgili olan bir engel halinin olmadığı, evlenmeye eğil olduklarına dair her ikisinin de şu anda raporları var.
Evet. Yani ben o raporu...
Ama bu raporun içeriğiyle ilgili olarak itiraz mı edersiniz, böyle değil midir derseniz bu ayrı bir şeydir.
Karşı taraf için acı ama gerçek.
Bizim uzmanlık alanımızın dışındadır. Ama şu anda bu raporu vermeye etkin, yetkili olan bir kuruluş tarafından alınmış olan raporları her ikisinin de var.
Evet.
O yüzden de bunu hani çok gündeme
Bunu şimdi biz
Bugün istedikleri dakikada o
getirdiğimiz zaman
sabah üçümüz bir
nikahı
Ama işte bu
şey söyleyeceğim.
kıyabilirler.
dışarıdaki olay Esra Hanım, yani normalde, pardon arka taraftaki olan olay, normal ikisi olduğu bir ortamda olsaydı çok farklı durumlar olacaktı.
Hayır yok, o da sizin yüzünüzden oluyor.
Çok farklı durumlar olacaktı.
Neden dün Kübra'ya küfür ediyorsunuz?
Ben onun için diyorum ki ben çocuğumun cesedini elime almak istemiyorum.
Neden? Hayır. Dün
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.